Sabahları anamın kirkit sesiyle uyanır, yorganın içinden çıkmadan o günkü derslere çalışırdım. Aklımdan hiç çıkmayan o ezberler. İklim kara iklimidir. Yazları sıcak ve kurak, kışları sert ve soğuktur. Çöl iklimi olarak da adlandırılır. Bitki örtüsü çalı ve kısa ağaçlar şeklindedir. Yazdın mı kuzum? Neyi ana? Akşam dediğimi? Yazdım ana. Çizgisiz sarı yapraklı matematik defterine yazmışım. Bu yıl buğdayımız çok olsun. Bu yıl buğdayımız çok olsun. 100 kere. Arkamda anamın duaları, içimde tuhaf bir heyecan. Taş köprüden aşağıya eğilmiş, yırtıp yırtıp atıyorum elimdeki kağıtları ırmağa doğru. Mayıs'ın 6'sı. Bugün Hıdrellez. Anam erkenden kalkmış, ırmağın kenarına gitmiş. Kızılırmak'ın kıyısındaki kumlara şekiller çizecek. Küçük çakıl taşlarından evler, kamıştan figürler yapacak derme çatma. Yeğenlere çocuk, torunlara ev, bana da üniversite dileyecek. Bugün pazardı galiba. Okula gitmemiştim. Kaç gündür elimden düşürmediğim kitaba dalmışım. Dar ağacında 3 fidan. Hüseyin İnan memleketi Sarız'a gelmiş. Kaçak. Alıcı kuşlar peşinde. Anası sarılmış yavrusuna. Bilmiyor başında neler var. Oğlu yorgun uyuyacak. Yorgan kısa geliyor. Anası kaygılanıyor Hüseyin üşür diye. Bir dahaki gelişine diyor, yorganı uzatayım. Boşuna zahmet etme diyor Hüseyin, belki gelemem. Niye böyle konuştuğunu anlamıyor anası. Tam burada hep ağlıyorum, yorganın içine saklanarak. Nevşehir Lisesi'nden ülkücü olarak ayrılırken siyasata sosyalist olarak girmiştim. Sebebi basit, Hüseyin'in annesinin kısa gelen yorganı.
4,5 yaşındayım. Yazmayı bilsem yazardım. Anlatırdım bütün bunları herkese. Ama 4,5 yaşında yazmayı bilmiyor daha insan. Aslında konuşmayı da. Hoş galiba insan konuşmayı hiç öğrenemiyor. Kaç yaşına gelirse gelsin. Daha doğrusu bazı şeyler hiçbir zaman, hiçbir dilde anlatılamıyor. Dilin kemiği yok. Ama kalbin içinde çok acıyan bir yer var ondan.
Benim yaşımdayken her şeye şaşırırsınız. Kar yağdığında, rüzgar salondaki perdeleri havalandırdığında, nar çatlayıp da onlarca bal küpü kırmızı tanecik sert kabuğun altından neşeyle fışkırdığında yeni gezegen keşfetmiş gibi sevinir, bir hayretten öbürüne yuvarlanırsınız. Her şeyi ilk defa görür, her gördüğünüzü göz bebeklerinizin teleskobunda büyütürsünüz. Sizin kaldırım diye çıktıklarınıza ben duvar niyetine tırmanırım mesela. Sizin sarmaşıklarınız bana ormandır. Saksıdaki büyük çiçekleriniz ağaç. Karınca gibi düşünün beni. Size hep aşağıdan bakarım. Tuhaftır bu biraz. İnsanın ağlayası gelir. Başkalarına aşağıdan baktığınız günleri hatırlasanıza. 4,5 sene aşağıdan baktıktan sonra size en çok kötülüğünüze şaşırdım. Bir de kötülükleri susarak yeşertmenize. Sizin sessizlikleriniz bana fazla büyük geldi. Aşağıdan bakarken ben dünyanıza, korkunç kötülüğünüz nefesimi kesti. Nasıl söylenir bilmiyorum ama bakın benim canımı çok acıttılar. Can deyip durdukları şeyin ette değil, daha içeride, iyice derinde bir yerde saklandığını o zaman anladım ben. Etin çünkü acısı geçiyor. Et uyuşuyor, kan duruyor. Ama o derindeki yer var ya, siz galiba ruh filan diyorsunuz adına. İşte o hep, işte o daima, işte o hiç geçmeyecekmiş gibi sızlıyor. Benim canım orada, dışarıdan görünen her şeyin altında, çok kötü birinin etimi acıtmaya geldiği günden beri yanıyor.
Üniversite yılları, açlıkla terbiye edildiğimiz yıllar. Yurtlardan atılmışız. Babamla sert mektuplaşmalarımız olmuş. Kendimce rest çekmişim. Paranı falan istemiyorum, gönderme. Bir süre Karşıyaka'daki ırgat pazarına gidiyorum. Liseden sonra üniversiteye girememiş, işte bulamamış delikanlı rolündeyim. Şemikler'deki bir hara inşaatında çalışıyorum. Kürt işçilerle. Öğleyin yemek paydosu verildiğinde hep birlikte gittiğimiz bir esnaf lokantası var. Az kuru, az pilav, çok ekmek. Uzun tahta masanın etrafına sıralanmış onlarca işçiden ara sıra duyulan tek ses. Abi ekmek!
Bornova'da hastanenin karşısındaki kahveye gidiyorum genellikle. Çok parasızım. İnce, sarı yüzlü, sarı benizli adamlar oturuyor bir köşede. Kan grubu negatif olan vericiler bunlar. Kan satıyorlar. Arada sırada kahvenin kapısı açılıyor ve telaşlı bir ses 0 RH negatif diyor mesela. Gruptan birisi kalkıyor. Kısa bir konuşmadan sonra gelenlerle birlikte ayrılıyorlar. Vericilerin tıbbiyeli öğrencilerden en çok istedikleri şey eşantiyon kan yapıcı demir hapları. Döner diyorlar kendilerine. Kestikçe azalan bir şeyden söz eder gibi ve donörden mülhem. Bir şişe kanın fiyatını soruyorum usturupluca. Fena değil, iyi para. En azından idare eder. Kızılay'a gidip kan satıyorum. Akşama bir arkadaşın Alsancak'taki yıkık dökük evine ellerim kollarım dolu gidiyorum. Yumurta, ekmek, biraz kıyma ve helva. Çay ve sigara hep var zaten. Üniversitede folklor ekibi kurmuşuz. 7-8 aç adam beni bekliyor. Dansçıların hepsi de solcu ama davulcu Mehmet'in o taraklarda bezi yok. Yemeği hazırlarken bir yandan da ona sosyalizmden falan söz ediyorum. Bilinçlendireceğim ya. Artı değer, diyalektik, ülke tahlili filan. Mehmet'in aklına pek yatmıyor gibi ama bir şey de söylemiyor. Sonra oturuyoruz sofraya. Bir tepsinin etrafında 7-8 kişi. Ben belki de farkında olmadan önüme gelen yumurtaları diğer çocukların önüne doğru ekmekle itiyormuşum. Yemeğin sonuna doğru Mehmet sakin bir edayla konuşuyor. Ercan kardeş, ben anladım şimdi sosyalizmin ne olduğunu. Artık biliyorum sosyalist kime derler. Sosyalist kendi aç kalsa da önündeki yumurtayı arkadaşının önüne doğru iten adamdır.